Evet, selamünaleyküm tekrar. Bir hafta önce biliyorsunuz aynı yerde bir toplantı daha yapmıştık. Genelde mahallede yapılan işleri ve mahallenin eksiklerini sizden almıştık. Bu kez ikinci kez ziyaret ediyoruz ama bakıyorum ki her gün geçtikçe daha kalabalıklaşıyoruz arkadaşlarımız ve mahalledeki insanlar seçim dolayısıyla memleketlerine geliyor. Onların da tabii gurbette olan arkadaşlarımız da geldiler. Gurbette olan arkadaşlarımızın da dertleri, sıkıntıları olur. Hem bu şekilde bir sohbet, muhabbet yapalım diyorum. Öncelikle biliyorsunuz 5 yıl önce yine seçim dönemiydi. Aynı atmosferi yaşarken rahmetli Muhsin Başkanımızı kaybettik. Feci bir kaza sonucu kaybettik. Az önce biraz geç gelişimizin nedeni de o. Çayeli Merkez Camii'nde mevlüt okunuyordu. Mevlüt'e katıldık. Mevlüt'te size söz verdiğimiz için tam bitirmeden geldik. O muhteşem insana, o merhum şehidimize Allah'tan gani gani rahmetler diliyorum. İnsanlar sonradan lider olmazlar, doğuştan lider olurlar. Gerçekten gönüllerin sultanıydı, gönüllerin lideriydi. Herkesin gönlünün lideriydi. Siyasi partiler olabilir, CHP'lisi, MHP'lisi, ANAP'lısı o dönemde, AK Partilisi, fakat herkesin ikinci lideri gibiydi. Dürüsttü, mertti, delikanlıydı. Allah gani gani rahmet eylesin. Büyük Birlik Partisi'ni de Ankara'da kurarken 99 kişiden birisi de benim. Büyük Birlik Partisi'nde birlikte kurduk. Rahmetli bizim evlerimize, köyümüze geldi rahmetli. Birkaç defa. Biz de ailece bizde kaldı kendisi. Hatta her sene hemen hemen madenliğe gelip ziyaret ederdi. Kahvede oturur, insanlarla sohbet ederdi. Geçen dönemde seçimi kazandık ama çok buruk bir şekilde kazandık. Rahmetlinin cenazesinde buradan gençlerimizle beraber, otobüsle beraber, arabalarla beraber gittik, katıldık. Allah herkesten razı olsun, gelenlerden, gelemeyenlerden. Bu toplantıları böyle biraz daha diyorum seviyeli yapmaya düşünüyorum. Yani birbirimizi rencide edecek, birbirimizi aşağılayacak şeyler konuşmamaya düşünüyorum. Seçim atmosferi Madenli'de çok güzel bir şekilde gidiyor. Hep birlikte bir yarışa girmişiz. Bu bir bayrak yarışıdır, hizmet yarışıdır. Kardeşçe, zaten 3-4 gün bir şey kaldı. Kardeşçe güzel bir şekilde bu seçimin gitmesini istiyorum. Arkadaşlarımız da aynı şekilde davranıyor. Teşekkür ediyorum. Birbirlerimizi sevelim. 3-4 gün sonra mutlaka içimizden birimiz belediye başkanı olacak ama yani birbirimizi kırarsak birbirimizin yüzüne bakamayız. Allah'a şükürler olsun köyümüzde konuşmadığımız, dargın olduğumuz kimse yok. Allah'a şükürler olsun. Bu şekilde devam etmesini, seçimin devam etmesini istiyorum.
Herkes tabii kapasitesine göre hizmet etmiştir memleketimizde. Ta sadece belediye başkanlıkları değil, biliyorsunuz 40 sene önce muhtarlıktı buralar. 10 mahalleyiz şu anda ama şu 10 mahalle bir muhtarlıktı. Muhtar olarak da hizmet edenler olmuş senelerce. Belediye başkanı olarak da hizmet edenler olmuş. Herkes kapasitesine göre, yani vasfına göre hizmetler etmiştir. Allah hepsinden razı olsun. Ölenlere rahmet diliyoruz. Kalanlara da sağlık, sıhhat, hayırlı uzun ömürler niyaz ediyorum. Ama tabii ben söylediğim, dün akşam da söyledim. Bizim insanlarımız vefasız değildir. Bizim insanlarımız gerçekten yapılan hizmeti görürler, bilirler ve takdir ederler. Beceri meselesidir. Demin dedim ya, Muhsin Başkanımız lider olarak doğmuştu. Aynı Recep Tayyip Erdoğan gibi. Liderlik öyle sonradan oluşmaz. Beceri meselesidir. Ben inanıyorum ki bizim dönemimizde en güzellerini becerdik. Madenliği hatta dünyaya bile tanıttık yani. Hareketlerimizde, tavırlarımızla, hizmetlerimizde, televizyon konuşmalarımızla. Yani bu insanlar bizim insanımız, takdir edeceklerdir diye inanıyorum. Çok değişik şeyler yaptık. Yani biraz genelinden bahsetmek istiyorum. Geçen de mahallemizin sorunlarını anlatmıştık. Mesela şu aşağıda yol tamamen kapanmıştı biliyorsunuz. Kapanmak üzereydi. Çökmüştü betonun altı. Hemen bir hafta geçmeden dün evvelsi gün 3-4 gün önce başlattık. Şurada bir 50 milyar masraf ediyoruz şu anda. Çok mükemmel bir şekilde iki aracın geçecek olduğu şekilde. Yukarıda Recep kardeşimizin arazisini alamadık çünkü bu ev tehlikeye giriyor. Aşağıdan böyle geldik. Şimdi 40-50 milyar liraya mal oluyor. Yani belediyenin parası şuraya şunu ayırdık, bunu buraya ayırdık, buraya bunu ayırdık, beklettik, bu buranındır diye olmuyor. Bizim memlekette maden çalışması var. Öyle bir an oluyor ki hiç ummadığın yerden bir şey çıkıyor, 50 milyarın gidiyor. Hiç ummadığın bir yerden bir felaket oluyor, 100 milyarın gidiyor. Yani önemli olan acil şeyleri yapabilmek, insanlarımızı mutlu edebilmek. Ben çok fazla konuşacak değilim ama birkaç konuyu arz etmek istiyorum. Bizim dönemimizde genel olarak söylüyorum, kısa kesiyorum. Bizim dönemimizde biliyorsunuz madenli merkezin durumunu biliyorsunuz. Orada belediyemize ait 4 tane bina vardı. Bir tanesi belediyemize ait olan binaydı. Öbürleri de düğün salonu, işte birkaç bina, villa, lojman şeklinde. O lojmanla belediye binamızın çatıları tamamen perişan bir durumdaydı. 40 senelik çatıydılar. Çatılarından başlamak üzere Belediye binamızı çok modern, güzel bir hale getirdi. Bunu herkes takdir ediyor. Belediye binamız gerçekten güzel olması lazım. Neden biliyor musun? Madenliği temsil ediyor bu bina. Dışarıdan gelen bir misafirimiz, herhangi birisi geldiği zaman, belediye çıktığı zaman böyle pırıl pırıl tertemiz olması lazım. Kimseyi aşağılamıyorum, yanlış anlaşılmasın ama belediye belediye denecek bir durum yoktu. Perişan bir durumdaydı. 40-50 senelik binaydı biliyorsunuz. Mozaikle döşenmiş, pencereleri perişan bir durumda. Tuvaletlerine girecek durum yoktu. Tuvaletlerine girdiğiniz zaman kapısı kapanmıyordu arkadaşlar. Gerçekten. Gelen misafirler komşu evlerde tuvalete geçiyordu, affedersiniz. Yani böyle bir binayı aldık tertemiz, çatısından başlayarak pırıl pırıl. Yani Rize'nin en temiz belediye binası yaptık. Ha bunu nasıl yaptık onu da söyleyeyim. Yani biz yaptığımız işlerin maliyeti 300 milyar liraysa herhangi bir işin, bunun 100 milyarı belediyeden çıkmıştır. Bütün işlerimiz hemen hemen böyle. Ya birisinden gitmiş yardım almışızdır, ya birisinden kendimiz mücadele vermişizdir. Mesela bir yerde, Çinofal'da bir yerde bizden önce denilmiş, şu yolun, duvarın yapılması müteahhit getirmişler. Demiş ki 400 milyar lira yapılır. 20 sene, 30 sene beklemiş o. Hamdi dayının elinden ötüyor olan duvar. Biz geldik bunu 100 milyara yaptık kardeşim. Müteahhite vermedik. Efendim taşını aldık, kumunu aldık, bilmem neler yaptık. Yani bu şekilde hizmet ettik yani biz başardık. Bak mesela ben size bir şey söyleyeyim, örnek olarak vereyim. O belediye binasının içerisindeki müştemilatı 150 milyar üzerindedir. Hepsini eşimden, dostumdan, sevdiğim arkadaşlarımdan, gerekirse akrabalarımdan toplayarak yaptık. İçerisindeki halılar evinizdeki halılardan daha lüks halıdır. Bir kuruş belediyeden çıkmamıştır. Ama alnımızın akıyla bir ciddiyet verdik o şeye. Kurumsallaştık yani bir şey kurumsallaşması lazım. Öyle lakayt olursa orada içindeki memur da lakayt olur. Ama memurun oturacak olduğu bir koltuk, masa, sandalye, bir kapısında işte personel müdürü, muhasebe müdürü bir vasıf verilirse buraya gelen insan da inanın bizden önce Çaylık'tan adam çizmeyle çıkıyordu, oradan yukarı çıkabiliyordu. Neden çıkabiliyordu? Çünkü tarladan gelen çizmesiyle gelen adam belediye ondan daha pisti. Ama şimdi en azından ya o koltuk, <laughs> o halıların üzerine basamam diye bir ciddiyet oluyor. Sağlık ocağı yapıyoruz şu anda biliyorsunuz. Sağlık ocağının belediye maliyeti 230 milyar lira. İhale öyle ihale yapıldı. 200 milyar lirasını, 200 milyar lirasını Çayeli Bakır'dan aldık. Belediyeden 30 milyar para çıkıyor. Bak bu anlayışı bir düşünün. Bir de şu anlayışı düşünün. Daha önce şu anda İsabet Etüt Merkezi olan binamızı 10 seneliğine bizden önce kiraya verdiler. 10 seneliğine 200 milyar liraya. Dikkatinizi çekerim.
200 milyar lira paranın 190 milyar liraya bugünkü vakıf binasının arsası alındı belediye tarafından. Belediyeye alındı. Ondan sonra bunu vakfa 31 milyara verdi. Anlayış farkına bak. Belediye 200 milyar liraya alıyor bir arsayı, 190 milyar liraya. Çayeli Bakır'ı 30 milyara veriyor. Ya Çayeli Bakır'dan biz fakir miyiz ya? Zengin miyiz ya? Biz tam tersini yaptık. Biz binayı yaptık. 230 milyara mal oldu, 200'ünü Çayeli Bakır'dan aldık. Biz böyle hizmet ettik yani. Açık söyleyeyim. Ben bizden önceki arkadaşımızı tenkit etmiyorum. O vakıf binası yapıldı. O vakıf binası da uygun yapılmadı. 4 daire üzerinde olabilirdi. Yani en azından orada bir 30 daire olabilirdi. Ve ne oluyor? Vakıfa verildi. Ve vakıf da bunları benim halkıma satıyor. Hem de ticaret fiyatla satıyor. Ya hiç olmazsa hediye et ya. Arsasını biz almışız ya bizim belediyenin parasıyla. Ben bunun da takipçisiyim ha, yanlış anlaşılmasın. Bunu genel müdüre bildirdim. Vakıftaki bu binayı satma hakkınız var mı? Belediye bu arsayı size hibe gibi 31 milyara verirken şeyiniz nedir? Mukabelenizi bana getirin dedim. Ercan Bey'e bizzat söylemişim, getirecekler. Eğer satma yetkileri yoksa mahkemeye verecek. Onu da söyleyeyim, o hakkı da savunuruz. Bu başka arkadaşımızı tenkit etme anlamında değil, ha, yanlış anlaşılmasın. Ama biz böyle hizmet ettik yani. Bizim cenaze hizmetlerimize bakın. Biz bu memlekette 9000 mikap beton döktük, 9000 mikap duvar yaptık, yolları genişlettik. Bu insanlar bunları görüyor yani. Ufkunu görüyor. Bu dediğim 9000 mikaplar 1,5 trilyondu bir tanesi ha. Şöyle para aldı, ne yaptı diye bir şey yok. Biz var ya, bu çok önemli bir şey. Biz devlet memuru gibi masa başında durmadık. Biz devlet memuru gibi belediye başkanlığı yapmadık. Biz ayın 15 günü çizme ayağımızda, bilmem Ankara'da, Rize'de gidip mutlaka bir iş peşine koştuk. Biz devlet memuru gibi belediye başkanlığı yaptık. Biz hizmetkar gibi yaptık. Canımızı dikimize taktık. Mahallelerde her işin başında kontrolörü biz yaptık yani. Onun için bu millet takdir ediyor, görüyorum. İyi de olacak Allah'ın izniyle. Bu millet vefasız değildir. Mesela bir cenaze hizmetleri yaptık biliyorsunuz. Her yerde söylemekten de uygun görmüyorum. Cenaze sahibi sadece tahtalarını temin ediyor. Yani cenaze belediye kazıyor, belediye taşıyor, belediye yıkıyor, belediye kefenliyor, defin işlerini de belediye yapıyor. Sadece tahtası. Bu çok önemli bir şey. İnsanların acı gününde yanındayız. Biz mezarlıklarımızı düşünün. Yani bir sürü madde var da madde olarak konuşmak istemiyorum zaten. Mezarlıkta 11 tane mezarlığı yaptık biz. Bizim yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Her konuya el attık memleketin her konusunda. Yani öyle afakı şeyler söylemiyoruz hiçbir zaman. Yaptık, becerdik. Mesela ne diyorum, o sağlık ocağı yapıldığı zaman Deniliyor şimdi arkadaşlar da konuşuyorlar yani. Alırız bir arsa diyor hemen üniversite yaparız. Alırız bir arsa hemen konut yaparız. Bu memlekette öyle arsa bulmak kolay değil. Keşke o zaman o etüt binası kiraya verildiği zaman 200 milyarlık bir arsa alınsaydı da Çayeli Bakır'a verilmeseydi. Çayeli Bakır kendisi bulsun vakıf. Kendisi bulsun arsa. Şu anda iki dönüm bir arsamız olsaydı da veyahut da o zaman keşke konuta başlansaydı amca. 200 milyarlık eline geçti. Al 200 milyarlık bir arsa. 10 sene önceki 200 milyardan bahsediyorum. Bir arsa alınsaydı belki de şu anda konut başlamıştı. O zaman niye başlanmadı? O zaman niye düşünülmedi? Ne zaman ki biz diyoruz ki konut yapacağız. Arsayı bulduk çünkü. Şu anda 2200 metrekare arsamız var. Bir kuruş vermeden var bak. Nasıl bir kuruş? Sağlık ocağını Çayeli Bakır işletmelerine yaptırıyoruz. Allah razı olsun. Onun karşılığında 2200 metrekare arsamız var. Paramızla da bana bu 2000 metre daha katarsak 150-160 daire yapacağız. Biz yaparız. Biz ve ekibimiz yaparız. Çünkü biliriz yani. Biliriz. Her şeyi biliriz. Görüyorsunuz yani. Aldığımız madenli meydanını durun, madenliği görün. Bir köyüne bir köy. Şu andaki ufkunu nasıl açtık görün. Allah'ın izniyle bunu yapacağız. Arsamız da hazırdır. Sonra bir şey daha söyleyeyim. Konuşuluyor işte beton sözleşmesi yapıldı mı yapılmadı. Şu anda şurada beton döküyoruz ya. Belki de burada 20 milyarlık beton dökülecek. Beton sözleşmemiz bitmiştir. 3000 mikar betonumuz hazırdır şeyde. Adını sen söyle. Hazır. Ne? Şarbeton'da. Sadece bu yolları yapamayışımızın sebebi yani dökemeyişimizin sebebi seçim müddetinde çok fazla mikser gerekiyor. Bütün belediyeler, bütün kamu kuruluşları, kaymakamlıklar, valilikler yollara beton döküyor. Adamın mikseri ve pompası yok. Ama biz yine alıyoruz. Burası acil olduğu için vereceksiniz dedik. Yani pompayı getireceksiniz. Bugün sabahleyin buranın beton döküldü ve en yakın zamanda bitecek. Çünkü çok tehlikeli bir durum var. Allah nasip ederse seçimden sonra bu 3000 milyar betonu, 400 milyar betonu hibe olarak almışız. Biz böyle çalıştık yani. Takdir edin. Kim daha yani vizyonu olanı seçin, vizyonu. Öyle şefaat dilenenler değil. İşte dörtlü koalisyonlar bilmem neler falan filan. Devletin bu memlekete verdiği para belli. Kim gelirse gelsin. AK Parti hükümeti hiçbir belediyeye haksızlık yapmıyor. İsterse BDP'li olsun, ister MHP'li olsun, ister başka partili olsun. Nüfusuna göre para gelir. Başka bir şey yok. Nüfusuna göre para gelir. Belediyede bizim nüfusumuza göre gelen para en fazla 60 milyar, 65 oluyor bazen. 45-50 geliyor. Nüfusumuzun düştüğü zaman bilmem ne kesintiler oluyor. Bilmem ne. Bunun dışında para gelmiyor. Ama Kendi gayretimizle ben yine de söylüyorum. Biz aldığımız belediyenin bütçesi 700 milyar lira, biz 4,5 trilyon çıkardık. Nasıl çıkardık işte? Sağlık ocağının parasını sen ver. Su arıtma tesisi yaptık 500 milyar ver. Biz böyle yaptık. At sahibine göre kişner. Biz bunu kişnetiyoruz. Öyle Ahmet gelecek, Ahmet gelecek, Mehmet gelecek, ona sığınmak buna sığınmak yok. Sen kendine güveniyor musun? Öyle 5 senede bir mahallelere gelip gezmekle olmuyor. Mahalleleri 5 sene değil, her gün gezeceksin bizim gibi. Çizme ayağında gezeceksin. Ben yaparım, ben beceririm diyebiliyor musun? Biz beceririz ve yaparız ekibimizle birlikte. Yani teferruatına girmeyeyim, çok uzun oluyor. Çöp meselesini. Bak 2 mahallenin çöpü alınırdı bizden önce. Ben 10 mahallenin çöpünü biz alıyoruz. 10 mahallenin. Yetmiyor. Buradan yukarıya, hudutumuzun dışında kısa kesiyorum, saymaya gerek yok. 10-15 köyün de çöpünü alıyoruz ya. Ve çöpümüzü gidip bir yere dökmüyoruz, depolamıyoruz. Biliyorsunuz burada depolanırdı, perişan bir durumda, yazılara yanardı. Öyle değil. Gidip Rize'ye bir de para verip çöpümüzü imha ettiriyoruz bak. Allah'a şükür olsun, pırıl pırıl. Su! Suyu pırıl pırıl içebilirsiniz. Belediyeyi aldığımız zaman gerçekten perişan bir durumdaydı. Simsiyah akıyordu, çamur patak akıyordu. 3 trilyon lira masraf ederek, bunun yarısının devlet hibesi, yarısı, efendim 3'te 4'te birini de Çayeli Bakır'dan hibe olarak aldık. 1 milyar lira belediyemizden çıkıyor ama pırıl pırıl su getirdik. Su olmayan yerlere su vereceğiz. Derdinizi de dinleyeceğim yine. Su olmayan vereceğiz derken o arıtma tesisinin seviyesi aşağıda olduğu için bazı mahallelerimize su çıkmıyor. Bunların yerine de mesela Aloğlu Mahallesi başladı, deposu bitmek üzere, borusunu vermişiz komple. Yazılı Mahallesi'nin borusunu hepsini vermişiz. 1500 metre borusunu da gömmüşüz. Bunlar bitmek üzere. Ondan sonra bir mahallemiz daha vardır. Kazancılar Mahallesi. Onun da borusunu teslim etmişiz. Onun da bitirmişiz neredeyse. Evlere bağlanması kalmış. O boruları da evlere bağlanacak boruları da almışız. Mesela öğrencilerimizden şey yapıyoruz. Öğrencilerimize burs meselesi var. Burs meselesi kanuna yasaklandı. Mahkemeye verildi. Belediyeler burs veremiyor ama biz senede bir defa olmak üzere yol açtığı amaçlı geçen sene 60 tane öğrencimize verdik. 200 milyar lira verdik. Bunu artırabiliriz ki hakikaten artırmaya düşünüyoruz. Bunu eğer kanunun da artırma imkanı varsa kanunun verdiği şeye. Şimdi İstanbul'a giden adama yol parası 500 lira verdiği zaman diyor ki ya bu uçakla gitti geldi falan filan şu bu. Eğer böyle uçakla gidip gelme kanunun belediye ödeyebiliyorsa 500 de verebiliriz.
Mesela anlatılıyor. Bunlara da artık burada utanmaya da başladım. Yani utanmaya başladım derken şöyle, her gün anlatma. Biz camilerimizin etrafları falan filan yapılacak arkadaşlarımız diyor. Doğrudur, yapılması lazım. Mezarlıklar yapılması lazım. Biz 15, 11 mezarlık yaptık. Onlarla yine devam edeceğiz. Çünkü 11 tane yapmışız, 11 daha yok yapacağız. Camilerimizle başlatmışız. Merkez Camii'ni gidin tavsiye ederim. Gidin bir gezin morgunu, soğuk sıcak su, lavabolarını. Bir de eskisini hayal edin. Tabutları görün orada, buzlu tabutlar. Morgu gidin görün. Yapacağız. Aloğlu Mahallesi'nin camisinin ne istediyse biz vermişiz. Yine vereceğiz. Çevre düzenlemesini yapacağız. Zaten orada büyük bir duvar yaptık. Biraz alan kazandıralım diye. Efendim Habiboğlu Camisi'nde bizden ne istemişlerse vermişiz. Ne olursa olsun bunları yapacağız. Zaten tek gayemiz Allah ve Resulü'nün yolunda hizmet edebilmek. Anlıyor musunuz? Neler yapıldı yoluna, köprüsüne? 35 kilometre yol yaptık ya. İnanın bizden önce 35 kilometre mahalle yolu vardı. 35 kilometre. 2 trilyon para eder bu ya. Kimisini betonluyoruz, kimisi daha yenidir, kimisini çakılıyoruz. Bütün hepsinin buzlarını falan künklerini koymuşuz. Tabii hepsi birden olmuyor. Ama yani yapmışız, Allah'a şükürler olsun. Ben uzatmayayım o zaman, soru şeklinde olacak herhalde. Hepinize teşekkür ediyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinizi çok seviyorum. Desteğinizi bekliyorum. Şu kardeşinize acemilik dönemi sayalım yine. Bu kadar işler yaptık ama acemilik. Şu 5 sene, önümüzdeki 5 sene ustalık döneminde de sizden destek bekliyorum. Bütün meclis üyelerime destek bekliyorum. Meclis üyelerim işleri bilen, akıllı, fikirli insanlardan teşekkül etmiştir. Bütün meclis üyelerimde de destek vermenizi istiyorum. 4 tane oy var. İkisini istiyorum kardeşim. Her yere söylüyorum. Birisi başkanlık oyu, birisi meclis üyesi oyu. İkisini kendime istiyorum. Muhtarlık oyunu ne kadar muhtar adayınız varsa başımın gözümün üstünde. Hiçbirinin yanında olamayız. Mümkün değil. Kimi mahalle seçerse başımız üstünde. Onu kime verirseniz verin. Hangisini seviyorsanız, hangisini beceriyorsanız verin. Hiçbir muhtarın yanında değiliz. Böyle bir dedikodu da yaparlarsa inanmayın. Bir de bir oyu var. Dördüncü oy. O da başbakanımızın oyu. İl Genel Meclisi oyu. Lütfen. Namusumuzdur. Bu başbakanımıza sahip çıkalım. Bu memlekete çağ atlatmış başbakanımıza teferruatına çok girmeyeyim derler ki başbakanımızın ismini kullanıyor. Onun için kısa kesiyorum. Cumhuriyet tarihinde böyle bir başbakan gelmemiştir. Sadece bunu diyorum. Geleceğe de şüpheli. Almış kefenini koltuğun altında. Bu paralel güçlerle savaşıyor. Eğer savaşı vermeseydi var ya Türkiye batmıştı. İnanın batmıştı. İl Genel Meclisi oyunuzu da AK Parti'ye, başbakanımıza verin. Hepinize saygılar sunuyorum.
Başkanım, ben bir şey sormak istiyorum. Hiç danışmadım onu, ben şey yapmadım.
Buyur kardeşim.
Burası benim mahallem olması hasebiyle merkezli kabul edilmedik. Ben buralıyım. Bu mahalleli sayıyorum kendimi. Gurur duyuyorum. Buralı olmaktan.
Yok.
Yok, bir dakika, bir şey soracağım.
Zaten yok bir değil mi? Bir şey daha, onu da herkes bilsin. Seni ben Merkez Mahallesi'nde meclis üyesi adayı yapmadım.
Biliyorum.
Merkez Mahallemizin adayı Tahir kardeşimizdir.
Tamam, biliyorum başkanım.
Sen Maden Mahallesi'nindir. Biz bir mahalle öyle 5 kişi veremeyiz.
Ben sadece gönderme yaptım.
Ha.
Merkezli kabul edilmiyorum. Ben de kendimi merkezli kabul etmiyorum. Maden Mahallesi'nin bir bireyiyim.
Merkezli kabul et ha.
O ya, merkez zaten hepimizin merkezi. Sorun yok.
Ha öyle deme, öyle deme. Kabul etmiyorum deme yani.
Merkez zaten hepimizin merkezi.
Pot kırma şimdi.
Benim kabul etmemem değil, başkaları kabul etmediği için söylüyorum ben.
<laughs> Ha.
Başkaları kabul etmediği için. Bu bir doğalgaz projesi vardı. Bundan hiç bahsetmiyorsunuz ve bunda da bayağı bir emeğiniz geçti. Artvin üzerinden Çayeli'ne kadar gelecek olan proje ve bunun içerisinde beldelerden de Madenli Beldesi katılmış olduğunu ben biliyorum.
Şöyle bir durum oldu kardeşim. Artvin'e geçen bu projede bizim katkılarımız, bizim Enerji Bakanlığı'na devrelere girdik, anlattık. Dedik ki bizim orada çok büyük fabrika var. Mesela şunu diyeyim sana. Çayeli Bakır'ın tükettiği elektrik Çayeli'nde hemen hemen tüketilmiyor. Biz elektrikten de ayda 12-13 milyar para alıyoruz onun tüketiminden. 12-13 milyar katkı payı alıyoruz. Çayeli Belediyesi zannedersem tüm Çayeli'nden 20 milyar almıyordu. He? Almıyor, almıyor. Ben şimdi net olarak biliyorum da şimdi bilmediğim için yanlış konuşurum. Dedim ki ya burada böyle bir şey var. Doğalgaz kullanılacak falan filan. Bir tek bizim beldeye hat veriliyor. O proje gerçekleştiği zaman ki yani projesi tamamlandı, okeylendi, ihalesi yapılacak. Artvin'e, Çayeli'ne geçen Çayeli'nde o doğalgaz yok biliyorsunuz. Çayeli ve Artvin bölgesine geçerken bizim doğalgazımız da başlayacak.
Ne zaman geçecek?
İşte ama projesi bitti, ihalesi yapıldığı zaman başladı mı bizim Madenli de doğalgaza sahip olacak. Bu doğrudur. Burada da yani katkımız var derken yalvarmalarımız, anlatmalarımız olmuştur. Ama Çayeli Bakır işletmesinin, fabrikasının burada oluşunun da büyük katkısı var. Onu da söyleyeyim.